Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz büyükbaş hayvancılığın girdi maliyetlerinin yüzde yüzün üzerinde artmış olduğu zamlar. Şimdi arkadaşlar ben size en basit şekilde anlatayım. Burada altmış tane e, dişi buzağının, damızlık dişi buzağının yemini hazırlayacağız. beş adet e, silaj kattık, karışımlı bir silaj. E, tonu yedi yüz T L. Bu da elli kilo geldiğine göre e, torbası otuz beş T L yapıyor. O da toplamda yüz yetmiş beş T L'lik günlük altmış hayvana bundan katıyoruz.
yüz yetmiş beş T L.
bir kilo düşecek şekilde aşağı düşüyor hatta. Besi yemek atıyoruz. O da yüz altmış T L torbası. beş torbada saman katıyoruz. Onun da tonu seksen beş kuruş. Onun da beş çuval katıyoruz. Kaç lira yapıyor?
yüz yetmiş lira yapıyor.
yüz yetmiş lira o yapıyor. Totalde toplam günlük altmış hayvana yediği beş yüz beş T L'lik sadece bu hayvanlar yem yiyorlar.
beş yüz beş lira.
Tabi bunun ilacı, su masrafı, çoban masrafı hariç. Bu da aylık on beş bin T L bir yok ya kaç yapar?
on beş yapıyor.
on beş yapar değil mi? on beş bin T L yem yemiş oluyor altmış tane hayvan. Bu altmış hayvan e, mera hayvancılığı yaptığımızı düşünürsek, altı ay baktığımızı düşünürsek, e, on beş bin T L'yi altı ile çarptığımız zaman <clears throat> ne kadar yapıyor kardeşim?
Ee, kırk beş doksan T L.
doksan bin T L e, para tutuyor bu hayvanların e, altı aylık yediği.
altı aylık
Şimdi biz bu hayvanları ortalama e, dört bin T L'den aldığımızı düşünürsek altmış hayvan e, iki yüz kırk bin T L civarında para tutuyor. doksan bin T L'de bu hayvanların masrafı etti.
ee, otuz
üç yüz, üç yüz otuz bin T L civarında e, bu para tutmuş oluyor. Farz misal bu hayvanları biz satın almadık ya da aldık altmış tane hayvanımız. Yani bu hayvanların da fiyatı dört bin T L. Aylık üç tane hayvanımızı biz e, yeme satıyoruz. Bu da altı ayda yirmi hayvanımızın sadece yeme gittiğini gösterir. Yani biz altmış hayvan içeriye koyduysak, dışarıda herhangi bir gelirimiz yoksa, biz bu hayvanları altı ay doyuracaksak yirmi tane hayvanımızı yeme, e, samana vermiş oluyoruz. Yani altmış hayvanla içeriye girdiğimizde altı ay sonra ahırdan çıktığımızda önümüzde bizim kırk tane hayvanımız kayboluyor, kalıyor.
kırk tane.
Yani bu da ne yapıyor? Hayvanlarımızın üçte biri yeme gidiyor. Yani biz üç tane hayvan üretebiliyorsak, hayvanımız varsa bunun bir tanesini satıp biz iki tane hayvanımızın yemini ancak karşılamış oluyoruz. Yani artı daha burada çoban masrafı, ilaç masrafları gibi giderler var. Tabi bir de bunun yanında bu hayvancılığı yapanların bir de geçimleri de bunlar üzerine olduğu için bir de oradan para ayırmak zorundalar. Yani bizim ve hayvancıların gelmiş olduğu nokta işler acısı.
Size de bunu e, videolu bir şekilde her şeyi göstermek istedik. Yani kırk hayvandan dışarıya çıktığımızda bunun da on tanesini de kendi ihtiyaçlarımıza kullandığımız zaman bize otuz hayvan kalıyor. Yani yüzde elli gitmiş oluyor. Bu şartlarda da hiçbir besici hayvan da almıyor. İçeriye hayvan da koymuyor. Yani şu an e, hayvancılığın geldiği noktası bitme noktasına geldi. Hatta daha çok bitti.
Bir de şu kardeşim, yani bu e, azami besim yani. E,
Tabii yani bu normalde bu hayvanların üç kilo yem yemesi lazımken biz bir kilo yem veriyoruz. Çünkü yemin torbası yüz altmış T L. Geçen yılda bu hayvanların tanesi dört bin T L idi. Şu anda bu hayvanların tanesi yine dört bin T L. Ama yem seksen liradan yüz altmış liraya çıktı. Sılajı geçen sene dört yüz T L'ye alıyorduk. Şu anda oldu yedi yüz T L. Yani bu girdi maliyetlerinin artması, ilaç ilaçlara zaten yüzde yüz zam geldi ilaçlara da.
Zam
Bugün bu hayvanların paraziti, öksürek ilacısı, azemini derken yani oldu her şey iki katına çıktı ama şu an hala et aynı parada, hayvan aynı parada. Şu an altmış hayvanı olan arkadaşlarımız ineklerini satıp otuz hayvanla onlara bakmaya çalışıyorlar. Yani bu hayvancılık bir ülkede ileriye değil, on yıl ileri gittiyse bir yıldaki bu olay inanın yirmi yıl insanları geriye götürmek zorunda bırakıyor. Çünkü hayvanları doyurmak en büyük sorun. Hayvan almak çok kolay. dört bin T L'ye bir hayvan alıyorsun, beş bin T L'ye örnek vereyim. En iyi dana, besilik dana yedi bin liraya alabilirsin şu an. yedi yedi bin beş yüz lira. Bu hayvan bir yılda e, tam on iki bin T L para yiyor nakit. Bu hayvan zaten yirmi bin T L'ye mal olmuş oluyor. Yani bu hayvan yirmi bin liraya mal olacak. Bir yıl sonra beş yüz kilo et gelecek. Ondan sonra yani şu anki kesim kırk ile kırk beş arasında değişiyor. elli T L olacak olmuyor. Yani girdiği kapıdan tekrar çıkıyor. Bugün yüz hayvan koyarsanız e, hayvan e, yedi yüz bin lira. E, bunun yemiyle samanla kattığın zaman e, hayvan başı biz hadi on liradan hesaplayalım. bin yedi yüz T L yani bir trilyon yedi yüz milyar eski parayla para harcamamız gerekiyor yüz hayvana satabilmek için.
yani.
Kazanacağımız hayvan başı en fazla da bin T L ya da iki bin T L kazansa iki yüz ya da yüz bin T L yapar. Yani bu da daha öldürmezse, e, zarar vermezse, yani üç beş hayvan da öldürürse o kârı da elden uçmuş gitmiş oluyor. Yani bu girdi maliyetlerine bir an önce bir çözüm bulunması gerekiyor. Yoksa ülkede hayvancılık namına hayvancılığın H'si kalmayacak duruma gelecek. Zaten bu hayvancılıkta en çok paraya kazanan insanlar büyük işletmeler oluyor haliyle. Şimdi vatandaş bin büyük başa bakıyor. bin T L kazansa hayvan başı bir milyon yapıyor. Ama şimdi elli hayvan besi yapan vatandaş bin T L kazansa elli milyar yapıyor. Yani ha burada hayvancılık yapmış, ha gitmiş fabrikada işe girmiş, değişen hiçbir şey yok. Hiç olmazsa para harcamadan e, o para yine kazanabiliyor.
Ama burada şu var, e, Üreten köylü yalnız hayvanı. Besiciye gitmesi için tamam mı?
Tamam, üreten köylü de üretici de yani üretecek hal kalmadı ki.
He, yani
Yani şimdi sen üreticide üretecek hal bırakmazsan adam ne yapacak?
köylü yani köylü üretimi durdurduğu için tamam mı? Ee, büyük çiftliklere de artık hayvan sayısının gitmesi azalacak yani.
Şimdi köylü üretimi durdurduğu zaman ne olacak? Yani üretmediği zaman şimdi ne yapacağız? Biz besilik hayvanı alabilmek için yurt dışına gideceğiz. Yurt dışından şu an bizim yedi bin T L bazında bahsettiğimiz besilik hayvanlar şu an orada Türkiye gelişi on bir on iki bin T L civarında. Burada hayvan olmadığı zaman doğal olarak o besilik hayvanı yurt dışından getireceğiz. Yani bizim buradaki paramızı Euro'ya çevireceğiz. Ondan sonra İthal'in, gavurun hayvanını getirip biz burada tekrardan besleyip bu şartlarda para kazanıp hayvancılık yapmaya çalışacağız. Yani o da zaten mümkün değil yani.
Ya bu girdi maliyetlerle zaten onu yapamazsın.
Yani şimdi on bir bin T L'ye ithali getirip de on iki bin lirada getirdiğin zaman bu hayvan yirmi üç bin T L'ye mal oluyor.
on iki on ikisi yirmi üç
Veteriner paraları vesaire çoban derken yirmi dört yirmi beş bin liraya mal olacak. Şimdi yirmi beş bin T L'ye mal olan bir hayvanı sen kaça satacaksın? Bir de o var.
yani altmış T L'den de kessen yetmiş T L'den kessen yine çıkamazsın.
Mümkün değil.
Yani
Yani acilen bu işe bir çözüm bulmaları lazım. Yani dün bir fındıktan bahsettik, kajudan bahsettik. Yani kaç kiloydu?
Kaju yüz yirmi lira.
yüz yirmi, yani kırk kilo kajuya ya bir hayvan ediyor. Yani gerçekten içler acısı. Yani marketteki gelen bütün ürünlere gelen hiçbir zam hayvana, ete gelmedi.
ete, ete gelmez yani.
Yani şu an inanın kırk beş lira etin kilosunu bizden alınıyor. Yani bir kilo eti üretmemiz tam üç yılımızı alıyor anneden doğum. iki paket sigara parasına bir kilo et durumuna düştü. Yani hayat o kadar pahalaşırken et o kadar yerin dibine girdi. Ve bu hayvanlar üretmek de en aşağı bir üç yıl emek veriliyor. Annesini büyüt, dokuz ay gebeliği, o hayvanı tekrardan yetiştir derken üç, üç buçuk yılı alıyor. Bu da yani verilen dört yıl emek veriyorsun bir hayvanı mezbaneye götürebilmek için. Gelinen nokta kilosu kırk ile kırk beş T L arasında kasap senden alıyor. Bu işin e, para nerede? Ya da bu insanlar, köylerdeki insanlar bu kadar zarar ederken bu o kadar vatandaş ne iş yapacak? Bu masraflarını, kredi borçlarını nasıl ödeyecek? Yani durum işler acısı. Bir an önce Sayın Bakan Bey'in artık bir hayvan pazarlarına mı gelir? Bir köylünün yanına mı gider? Bir Ankara'da meclisten çıkıp bir vatandaşların bir içine girmesi gerekiyor ki bu olay gerçekten görülsün. Ancak biz böyle video çekerek belki sizlere ulaşabiliyor mu bilmiyoruz. Ulaşmıyor da. Ulaşsa belki de haberiniz var. Gerçi bakan da açıkladı. Ee, kırk beş T L'nin altı zarar ediyor besici diye. Yani bakan da biliyor bu işin durumu ama bir müdahalede bulunamıyor. Yani ne olacak bu işin sonu gerçekten bilmiyoruz. Bir an önce çözüm bulunması gerekiyor. Bu şartlar altında Kimse bir hayvan besleyip de hayvancılık yapıp para kazanamaz. Biz iki yıl önce haftalık yüz hayvan satarken şu an iki aydır elimde besilik hayvan var.
Yani yani
Her gün ilan atıyorum. Arayan yok, alan yok.
ya konuyu biraz daha geliştirirsek yani bu memleket tarımla ve hayvancılıkla yani e, üretimle durabilecek bir ülke.
Tabii.
E, tarımcı da ona keza zaten he yani
Ya şimdi zincirleme sistemi şimdi. Bak, büyük besici bizden hayvan alırsa biz de köylüden alacağız. Köylüden biz hayvan alırsak köylü borcunu harcını ödüyor. Şimdi besici benden hayvan almazsa, ben de gidip köylüden hayvan almazsa bu köylü borcunu nasıl ödeyecek, geçimini nasıl yapacak?
ödeme şansı yok.
Yani bu bir zincirleme sistemi. Halk halka bir yerden koptuğu zaman öbür tarafa zaten ulaşamıyorsun. Şu an gelinen noktada bu. Bir an önce bu olaya bir çözümün bulunması gerekiyor. Yoksa bir yıl daha böyle giderse emin olun bir tane hayvan besleyen kalmaz bu ülkede.
E, çoğu sattı zaten.
Evet, çoğu sattı.
Ya, ya, yani e, köylerde mal kalmadı yani.
Aynen, sen köylerine devamlı hayvan getiriyorsun.
Yani
Köylü bir an önce ineklerinden kurtulmanın.
her girdiğimiz her girdiğimiz ahırda e, ahırı boşaltarak çıkıyoruz. Yani sıfır, sıfır hayvan kalıyor yani.
Aynen. Adam al götür diyor. Şimdi hayvan ineğe beş bin liraya veriyor.
Yani.
Örnek vereyim, altı bin liraya veriyor. İnek içeri dursa ne olacak? Bahara on iki bin lira yem yemiş olacak.
Ya dün bak dün ilçede Şamanözü'nde e, şu muhabbeti yaptım. E, adam malını satmış. Ya abi bir daha al falan ne? Ne alacağım dedi ya bu maliyetler altında dedi. Ben bu maliyetler altında bir hayvancılık yapamam dedi ya.
Öyle.
Yapmam da dedi yani. Dedim ya ülkeye hizmet edersin. Ne hizmet edeceğim dedi ya. Bu şartlar altında ben nasıl ben zarar ederken de niye hizmet edeyim dedi ya.
Öyle tabii.
Yani.
Şimdi bizim paramız e, pul oldu.
Ya ya çare ya buna bir çare çıktı.
Yani euro dolar karşısında gerçekten paramız pul oldu.
Bilmiyorum.
Gerçi bunların hepsi e, dolarla, euroyla, mazota zam geliyor. Gübre olmuş altın. Daha gübre, mazota hiç konuya girmiyorum. Onlar zaten işler acısı. Bunlar da hep mazot, gübreyle meydana gelen, yetişen ürünler.
Yoksa kardeş bu memleket ya şimdi ham maddesi ithal geliyor ama ya şu var e, arpa bizim memleketimizde yetişiyor.
Yemin ham maddesi zaten ithal geliyor. Evet.
Buğday bizim memleket, mısır memleketimizde yetişiyor yani. Yani e, he yani
Bir mısırla bir arpadan olmuyor zaten. Onlar da maliyetleri yükseldi. Kardeşim şimdi mazotla gübre olmuş ton altı bin T L mi ne internette yazıyordu.
yani
Biz ya mazot zaten dokuz T L'ye dayandı. Yani üretsen ne olacak?
ya adam çıkamaz.
Ürettiğin sattığını karşılamaz hale geldi.
Karşılamaz. Karşılamıyor zaten.
E karşılamıyor zaten.
Karşılama gibi şansı yok yani.
Yani işin özü bu. Üçte bir hayvanımızı kaybediyoruz arkadaşlar. Bir an önce bu işlere biz üzerine hayvan koymamız gerekirken ana materyalden zarar ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.